Bana konsol aldıran o oyun. Çocukluğumda ilk bilgisayarım geldiğinde içinde Quake ve adını hatırlamadığım bir korku oyunu vardı. Ara ara C D'ciye, hatta dayım götürdükçe Tahtakale'ye gidip oyun alırdım. O yaşlardaki bir çocuk için strateji oyunları dahil birçok oyunu deneyimledim. Hatta birçoğunu da bitirdim. O dönem çizgi roman filmi sevgim ilk olarak Tobey'in Spider-Man'leriyle başladı. Aslında ilk izlediğim çizgi roman filmi doksan yedi yapımı Steel filmiydi fakat çocuk aklı pek bir şey kavramamıştım. iki bin iki yapımı Spider-Man filminden sonra başladım Batman çizgi dizilerine, Justice League'lere, onlara bunlara. Kanallarda ne bulsam saatlerini not edip daha sonra vakti gelince izlerdim. Bu hikayenin neresini kapsıyor derseniz olay şu. Bu durumdan sonra bende bir film, animasyon filmi, çizgi filmi, oyun aşkı başladı. Shrek izlesem Shrek oynar, Batman izlesem Batman'in PlayStation bir oyununu oynardım. Harry Potter'ın, Spider-Man'in film oyunlarını, onu bunu her şeyi tükettim. Genel oyun camiasında bu yapımlar kalitesiz olarak adlandırılsa bile ben bayıla bayıla oynuyordum ki hala günümüzde bir film oyunu çıksa direkt yine gidip oynarım. Sanırım izlediğim o evrende bir şeyler yapma fikri bana aşırı haz veriyor. Yoksa bazı oyunlar cidden bayağı kalitesiz. Oynamadığım film, çizgi film, animasyon oyun sayısı bir elin parmağını geçmez. Hala ne bulsam tüketiyorum. Düşünün, Harry Potter'ın, Matrix'in falan çıkan tüm oyunlarını oynadım ve hepsini bitirdim. Aslında tam çocukluğuma denk gelmeyen bir yapım olsa bile Ben ten'in çizgi filmlerini seviyorum. Son çıkan rebootlara pek dokunmadım. Klasik, Alien Force ve Ultimate Alien'ları bitirdim. Yıl iki bin on sonları falan Alien Force'u neredeyse sonuna kadar izledim. He tabi bana geldiler, benim bunun bir oyununu oynamam lazım falan filan derken çok iyi bir P C'm yok tabi o zamanlar. O anlattığım bilgisayar yerli yerinde duruyor ama arada kapanıyor, arada bağıra bağıra çalışıyor, sorunları var anlayacağınız. Öyle böyle okeyim dedim, bakacağım ve bunun bir oyununu bulacağım. Önce C D'cilere baktım, yok. Sonra internetten araştırdım, bir oyun var ama P C'ye çıkış yapmamış. Zaten o dönem P C'ye birçok oyun çıkış gerçekleştirmiyordu. Hatta haberlerde P C oyunculuğu ölüyor mu acaba şeklindeydi. Gelelim ne oldu ne olmadı. Bulduğum oyunun adı da Ben on Alien Force Vilgax Attack'tı. Bu olayların üstünden bir iki yıl geçti. Ben bu dönemde çıkan Captain America, Iron Man oyunlarını falan gördüm. P C'me hafif takviyeler yapmıştım ama bu oyunlar yine P C'ye çıkmamıştı. Bir şekilde Arkham serisinin oyunlarını oynadım. Mükemmeldi. Artık çizgi roman oyunları düzelir kafasına girdim ve hevesim daha da arttı. Hem Kaptan Amerika'ları oynayacağım, o Ben on oyununu oynayacağım, hem Iron Man'leri oynayacağım falan derken bir çözüm üretmeye çalışıyordum. iki bin on iki sonlarında para biriktirmeye başladım. Bazen gündelik işler, bazen ikinci el ürünler satıyordum. O zamanlar sahibinden nokta com'a dadanmış ne varsa bakıyordum.
İşte kırık PlayStation üçler, J T E C'li Xbox'lar falan derken para hafif hafif birikiyordu. Bir yandan da P C'yi geliştirmeye çalışıyordum. İşler yolunda gitmedi ve istediğim kadar para birikmedi. O zamanlar abimle beraber online Drakensang adlı bir oyun oynuyoruz. Hiç para yatırmadığımız oyunda paralı tüm çarları dize getirince ünleniyoruz ve bir gün çara satın alma teklifi geliyor. Ben de hop havada atlıyorum. Bu güzel tekliften sonra üç yüz T L gibi bir fiyata çarı sattım. Alacağım Xbox dört yüz T L'ydi. Abim sağ olsun parayı bıraktı. Üstün pazarlık yeteneklerimi kullandım ve onu üç yüz yirmi T L'ye satın aldım. Üstüne üstlük bir de iki kolu vardı. Şansla içinde Kaptan Amerika'nın oyunu yüklüydü. yirmi otuz kadar da oyun vardı. U F C'ler, FIFA'lar falan filan. He, sonunda ben de hayalim olan Ben on oyununu ve diğer Ben on oyunlarını indirdim. Başladım oynamaya hevesli hevesli. Gömülüyordum ekrana böyle adeta. Bu arada oyunu daha önce emülatör ile denemiş, üç beş F P S alıp oynayıp epey bir keyif almıştım ve kendi kendine kapanmıştı. Ama tabi üç yüz altmışta oynayınca akıcı bir şekilde bu oyunun aslında linear, özgürlük açısından saat kullanımı falan olmadığını görünce büyük, hatta kocaman bir hayal kırıklığına uğradım. Hani o kadar hayal kırıklığına uğradım ki konsolu, Halo'ları ve oynamadığım film oyunlarını bitirip sattım. Ama bu bana bir kapı açtı. Aldığım Xbox'ı yüz T L karla satmıştım. Sonra kafamda bir fikir ampulü yandı. Xbox al sat, Xbox al sat, onu al sat, Xbox al sat, kol al sat, onu al sat, bunu al sat derken bu şekilde para biriktirmeye başlamıştım. Hem konsolum hem de param oluyordu. Konsolu al, istenilen oyunları yükle, paketle sat. Konsolu al, istenilen oyunları yükle, paketle ve sat. Sürekli bunu tekrarla ve para biriksin. Mantık buydu. Artık bunu iş haline getirip televizyon da aldım kendime. G T A beş çıktı, o dönem bitirdim. Televizyonla Xbox'ı paketledim ve yine üç yüz T L gibi güzel bir karla sattım. Bu şekilde epey bir para biriktirdim. Lise çağındaki bir çocuk için çok iyi param oldu. Hem arkadaşlarımla yiyebiliyor hem de gönül rahatlığıyla hobilerimi yapabiliyordum. Tabi para birikince ben de bu oyunlar, yani bu film oyunları için konsol almanın faydasını görmediğim için o dönem ortalama bir bilgisayar topladım ve bu ticari başarıyı kenara attım. Daha sonrasında işime yarasa bile bilgisayarımın tadını çıkartıyordum. Prince of Persia'lar, Assassin's Creed'ler, Dishonored'lar, Mass Effect'ler, Crysis'ler falan derken bulabildiğim her şeyi bitiriyordum. Evet, belki oyun kötüydü. Çok da büyük hevesimi kırmıştı. Ama bana çok güzel bir yol açıp biraz da ticaret yapmayı öğretti. O yaşta bir çocuk için bir tık riskli şeylerdi. Fakat sanırım benim çocukluğumda dönem şimdikinden çok daha temizdi. Güzel veya kötü, keyifli veya sıkıcı bir anıyla daha bir videonun daha sonuna geldik. Kanala destek olup takip eden ve canlı yayınlarıma uğrayan, ayrıca katıla katılıp kanala destek olan her arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Umarım daha umut dolu bir günde kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.